Günaydın. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Bir güzel bir açılım. Yarım asırlık tecrübeyle MERTSULTİ'den. Evet. Konu başlığımız aklımızdaki kişinin amacı ne? Önce evrensel olarak enerjisine bir bakalım arkadaşlar. Ne diyor? <clears throat> Korku, tedirginlik, gelgitler yaşamak, sezgisel hislerinde artış ve korku çalıştırmak. Aklınızdaki kişinin evrensel enerjisinde bu varmış arkadaşlar. Peki bir soralım bakalım amacı ne? Bu insanın amacı ne? Önce normal klasik tarot destelerimizden bir soralım bakalım. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, kadersel bir bağ var aramızda diyor. Sen benim karşıma tesadüf çıkmadın diyor. Beklenmedik bir anda ben sana sevgi duydum diyor. Aşk duydum diyor. Ve diyor bunu, bu sevgiyi, bu ilişkiyi dengesizliklerimle ben kaybettim diyor. Yani bir dengesizlik yaşadığının, yaşattığının ve yaptığının farkında arkadaşlar. Ama <clears throat> bu dengeyi ben sağlamak istiyorum diyor. Her ne kadar şu anda ayrılık yaşasak da diyor, ben tekrar bir araya gelme derdindeyim diyor. Ve ben bu zaferi kazanacağım diyor arkadaşlar. Peki şaman destesine bir soralım. Amacın ne? Amacı bu ilişkiyi tekrar şifalandırmak, tekrar bir araya gelmek, zorlukları aşmak diyor arkadaşlar. Ve bu zorlukları aştıktan sonra seni de alıp bu aradan, buralardan uzaklaşmak derdinde arkadaşlar. Ben diyor, kırdım diyor. İstemediğim sözleri söyledim diyor. İstemediğin hareketleri yaptım diyor. Ama ben bunları yaparken diyor, çok öfkeliydim diyor. Sana olan sevgimin şiddetinden diyor, çok büyük sıkıntılar yaşadım diyor. Ve bütün hepsi diyor kıskançlıktı diyor. Bütün hepsi kıskançlıktı diyor. Bu kıskançlığın yüzünden diyor büyük büyük sıkıntılar yaşattım sana diyor. Ama diyor tabii ki de diyor Birilerinin gazına da geldim diyor. Gelmedim dersem yalan söylerim diyor arkadaşlar. Amacın ne? Artık bu saatten sonra, bu safhadan sonra amacın ne? Konu buraya kadar geldi. Bundan sonra ne yapmak istiyorsun? Alev destelerine soruyoruz arkadaşlar. Ben geçmişimden ders alarak diyor, tedirginlik içerisindeyim diyor. Büyük bir tedirginlik ve büyük bir hayal kırıklığı peşindeyim diyor arkadaşlar. Bakın. Ve ben bazı şeyleri erteledim, erteledikçe de kaybettim diyor. Zamana yaydım, zamana yaymakla seni kaybettiğimi düşünerek diyor. Tekrar diyor, güçlenip seninle bir araya gelmek istiyorum. Yani bunun amacında arkadaşlar tekrar bir araya gelip aynı çatı altına bir araya gelip aynı çatı altında aile olmak ve mutlu olmak derdinde bu insan. Yani bu insan size yaptıklarından pişman ve size tekrar dönüş sağlamak istiyor. Amacı yegane sebebi bu. Peki bunu nasıl başaracaksın diye sorduğumuzda ne diyecek bakalım? Bunu nasıl başaracaksın? Kararlı arkadaşlar. Geçmişte yaşattığı her şeyi sizden silip süpürüp yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir hayat, yepyeni bir hayat kurulumu istiyor. Senin diyor ne kadar saf, ne kadar temiz duygularla geldiğini ben çok geç fark ettim diyor. Yani burada kadınsan kadın, erkeksen erkek olarak algıla arkadaşım. Evet, çok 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 büyük pişmanlığı var. O kadar pişman ki. Bu pişmanlığımı ben diyor sana ifade edemiyorum diyor. Ve barış istiyorum diyor. Yani arkadaşlar sizin bu arkadaşınız, aklınızdaki insan kesinlikle bir barış derdinde. Etrafındaki insanlardan seni tanıyan olabilir arkadaşlar. Veya bu konularda tecrübeli bir insandan bilgiler alıyor ama bu insanlar bu bilgileri ikileme düşürüyorlar arkadaşlar. Bu insanı ikileme düşürüyorlar. Neden ikileme düşürüyorlar? Sizi çok doğru tanıdığını zannetmiyorum bu insanların ki bu insandaki cevapları gerginliğe, o insanın umutsuzluğa itiyor. Halbuki bu insan direkt sana gelerek aşkını doğru olarak ifade etmiş olsa arkadaşlar ve doğru konuşmuş olsa, sizinle direkt birebir yapmış olsa bunu, Bu sıkıntılara, bu gerginliğe girmeyecek. Peki neden sen bu birebir konuşmayı tercih etmiyorsun da birilerinden haber alıyorsun dediğimde ben diyor sana zarar verdim diyor. Yanlış yaptım diyor. Şimdi diyor senden korkuyorum kaybetmekten diyor. Anahtar deliğinden bakıyorum şimdi ben sana diyor. Uzaklardan seyrediyorum diyor. Geçmişin üstünü örtebilsem diyor. Sana yaptıklarımın üstünü örtebilsem diyor. Veya senin örteceğini veya senin beni reddetmeyeceğini bilsem diyor. Ben direkt sana gelip aşkımı ilan edeceğim ve ben evlenmek isteyeceğim diyor. Yani tekrar mutlu günlerime dönmek isteyeceğim diyor. Benim yegane korkum diyor senin beni kaybettiğini düşünüyorsun diyor. Yani ben kaybettiğimi düşünüyorum senden dolayı diyor. Ben diyor şu anda deli dezirgan bir durumdayım diyor. Ben diyor seni sadece geriden izliyorum. Anahtar deliğinden izliyorum. İkilemdeyim diyor. Sana ulaşmak istiyorum diyor. Ama diyor aramızda bazı küçük sorunlar var diyor. Bu sorunları da bir aşabilsem diyor. Sizin evliliğinize engel teşkil eden veya bir araya getirmeyen, getirilmemesi için bir sorun var. Bu sorunu ortadan kaldırmak gerekiyor. Yani bunları detaylı açılımlarla tabii detaylı anlatırız. Ve hatta şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Parasal bir sorunla mahkeme. Bu içsel muhakeme de olabilir, yasal mahkeme de olabilir arkadaşlar. Bu muhakemeyi de yapıyor olabilir. Bu muhakemenin içinde üçüncü bir şahıslar da olabilir. Hatta bunu da sorayım bakalım. Üçüncü şahıslar var mı bu olayın içerisinde? Evet, kesinlikle. Bunlar bir üçüncü şahısların var olduğunu ama ben bunları tamamen toparlayıp düze çıkacağımı söylüyor. Yani sizle tekrar bir araya gelme derdinin çabasının içerisinde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani bu konuların daha detaylarını özel açılımlarda kimdir, nedir, neden oldu, neden böyle oldu onun detaylarını tabii ki anlatabiliriz. Yani birebir açılım her zaman güzel sonuç verir arkadaşlar. Ama aklınızdaki bu insanla ilgili kesinlikle bir kutlama yaşayacaksınız. Bir sonuç elde edeceksiniz. Amacında bu insanın size karşı mutluluk, evlilik ve bir araya gelmek. Yani başka bir çabası yok şu anda bu insanın arkadaşlar. Aradaki olumsuzlukları gidererek mutlu olma yoluna gidecek arkadaşlar. Peki bunu başarabilecek mi diye soralım mı? Alev desteğine soruyorum. Aklımdaki insan amacına ulaşıp bu sorunları götürüp bir araya getirip gelecek mi? Ben diyor verdiğim ödünü anlatamam diyor. Çok büyük bir ihtiras içerisindeyim diyor. İhtiras nedir arkadaşlar? Beraber olmak, özlem, sevgi anlamındadır diyor. Sana düşmanlık edenleri de biliyorum diyor. Her şeyin farkındayım diyor. Ve ben bu konuyu dengeye kesinlikle getireceğim diyor. Yani dengeye kesinlikle gelecek arkadaşlar.
Evet, başaracak bunu arkadaşlar. Kesinlikle dengeye getirip bu ilişkiyi tekrar toparlayacağı burada gözüküyor. Yani bazı sorunlar var olduğunu da söyledim arkadaşlar. Bunları da arzu ederseniz genel açılımlarda, özel açılımlarda detaylarını söyleyebiliriz diyorum. Evet, bugünkü amacımız buymuş aklınızdaki insanın. Şifa olsun arkadaşlar. Bol bol beğeni, paylaşın ve destek olun. Destek olursanız ben videoları ve yorumları atmaya devam ederim. Ama beğeni ve yorum yapmazsanız, paylaşıma destek olmazsanız olumsuzluk düşünüyorum ve o zaman da atmak istemiyorum. Kendim böyle yorgun hissediyorum. Sizleri seviyorum. Şifa olsun arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.